Postbiyotikler, kalın bağırsakta bulunan probiyotik bakterilerin yaşarken ya da parçalanırken ürettiği biyoaktif bileşiklerdir. Postbiyotikler, probiyotiklerin fermantasyon süreci sırasında salgıladığı bütirat, asetat, propiyonat gibi kısa zincirli yağ asitleri, enzimler, antimikrobiyal peptitler, hücre duvarı parçaları, sitolizinler ve lipopolisakkarit gibi molekülleri kapsar. Bu bileşikler, doğrudan insan vücudu üzerinde etkili olabilir ve birçok fizyolojik süreci düzenleyebilir. Araştırmalar, postbiyotiklerin bağışıklık sistemini desteklediğini, bağırsak bariyerini güçlendirdiğini, enflamasyonu azalttığını ve bazı patojen bakterilere karşı koruma sağladığını göstermektedir. Probiyotiklerin canlı kalma koşulları bazen zorlayıcı olabilirken, postbiyotikler bu zorlukları taşımaz. Çünkü zaten canlı organizmalar değildir. Bu da onları daha stabil, raf ömrü uzun ve ısıya dayanıklı hale getirir. Bu yüzden postbiyotikler, fonksiyonel gıdalarda ve takviyelerde kullanılmak üzere giderek daha çok tercih edilmektedir. Bazı üreticiler, pastörize edilmiş ve fermantasyon sonrası canlı bakteri içermeyen ama postbiyotik barındıran yoğurtlar üretmektedir. Avrupa ve Japonya'da postbiyotik içeren bebek mamaları mevcuttur. Postbiyotikler, cilt bariyerini güçlendirmek, iltihabı azaltmak ve mikrobiyomu desteklemek için de kullanılır. BioGO ile sağlıklı yarınlara.